İki çocuk babası Murat Karacan, Beyoğlu'da tartıştığı güvenlik görevlisi tarafından hastanelik edilmişti. Aldığı darbeler nedeniyle komaya giren Arıcan, dört ay süren yaşam mücadelesini kaybetti. Acılı ailesinin adaletten son bir isteği var. O da en ağır cezanın verilmesi. Özlem Aktay'ın özel haberi.
Korkarak geriye doğru gidiyor. Tekrardan üzerine yumruk atıyor. Bak.
İki tane çocuk babasız kaldı. Yetim kaldı.
kırk iki yaşındaki Murat Karacan İstanbul Beyoğlu'nda eğlence mekanı çıkışında böyle saldırıya uğramış, kafasına ardı ardına inen ölümcül yumruklar onu yoğun bakıma göndermişti. Talihsiz adam dört aylık yaşam mücadelesini kaybetti.
Yoğun bakımda canıyla pençeleşti. Dört ay anca dayanabildi.
İki çocuk babası Murat Karacan'ı hayattan kopartan o olay on iki Ağustos tarihinde Beyoğlu'nda işte bu sokakta yaşandı. Arkadaşlarıyla bir eğlence mekanındaydı. İçeride tartışma çıktı. Ardından dışarıya çıktığında o tartışma devam etti ve sonrasında yumruklar talihsiz adama ardı ardına inmeye başladı. Murat Karacan'ı mezara gönderen o ölümcül yumrukların sahibi Uzak Doğu dövüş sporlarıyla uğraşan bir güvenlikçiydi. Kameralara yansıyan o dehşet anlarında saldırgan iki çocuk babası adamı birkaç yumrukla yere indirdi. Ailesi umutluydu ama olmadı. Beynine aldığı hasar büyüktü. Çabalar onu hayatta tutmaya yetmedi.
Şimdi üzerine bir daha gidiyor. Bir daha vuruyor. E şimdi bak ellerini kaldırıyor yani vurma gibisine. Tekrardan gidiyor üstüne vuruyor.
Kafasına bir kere vuruyor, iki kere vuruyor, üç kere vuruyor, dördüncüyü vuruyor. Sonuç işte ölüm oldu.
Talihsiz adama o ölümcül darbeleri indiren yine bir güvenlik görevlisi olan Fırat İşçi'ydi. O olayın ardından kaçtı ama çok geçmeden Beyoğlu İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri tarafından gözaltına alındı. Yaralama suçuyla gözaltına alınmıştı ancak talihsiz adamın hayatını kaybetmesiyle birlikte dosya artık cinayete döndü.
Yapan kişinin ceza almasını istiyoruz zaten biz. İki tane çocuk babasız kaldı. Yetim kaldı.
Bir umut bekleyen aile acı haberle yıkıldı. Bir hiç uğruna hayatını kaybeden Murat Karacan gözyaşları içinde toprağa verildi. Hiçbir şey genç adamı geri getirmeyecek ama gözü yaşlı aile cani adamın ağırlaştırılmış ceza almasını istiyor.